Evet, şu anda bunları kavuruyoruz. Suyumuz kurudu. Hemen içine sıvı yağ atıyorum. Dası açamıyorum. Sıvı yağdan sonra böyle acı ve baharatlarımı atıyorum. Tuzu önceden eklemiştim. Burada bir kaşık böyle kırmızı biber, ondan sonra zerdeçal, bir de böyle kişniş tozu. Maşallah görüyorsunuz yukarıdan mercimek yemeği, bir de böyle pirinç pilavı geldi. Teşekkür ederiz Rabia yenge. Rabia yenge özellikle de mercimek yemeğini ve pilavı çok güzel yapar. Bütün pilavları daha lezzetli yapar. O yüzden Skina yenge gibi birisi pilav yapsa da onu çağırır. Yani o da böyle şef gibi bir şey gerçekten.
यार लेनी है।
हाँ जी, 50 रुपये की लाल मिर्चें। ये मिर्चें बहुत अच्छी है, तेज है ना,
नहीं थोड़ी डालनी है, पर ज़्यादा नहीं डालनी, बहुत तेज हो जाएगा।
थोड़ी ही डालते हैं। और हल्दी भी अच्छी है आपकी।
हाँ हल्दी भी है, वो तो ठीक है, दे दो।
दे दो 50 रुपये की, वो भी दे दे।
Abu.
Bakın burada bu arada bir sürü oyuncaklar var çocuklar için. Daha önce göstermiş miydim? Lay's, çikolatalar, ondan sonra kek, daha bir sürü sakız.
Herkese merhaba, herkese.
Selamünaleyküm hepinize, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir.
Aleykümselam.
Hamdolsun bizler de iyiyiz.
Hamdolsun, hamdolsun.
Bugünkü yeni vlogumuza hoş geldiniz. Şimdi bizler
Herkese hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada Neslihan bir şey yapıyor. Ne yapıyor?
yemek yapacağım. O yüzden etlerimi temizliyorum.
Evet,
Çocuklar içeride oynuyorlar.
burada
Patatesli et yemeği yapacağım bugün.
sulu.
Sulu. Evet, sulu yemek çünkü uzun zaman oldu.
Sulu.
Sulu yemek yapmadık, pişirmedik. O yüzden hasret kaldık sulu yemeğe. Ben de dedim ki bugün sulu yemek yapalım.
Hasret kaldı. Yani öyle ben sana anlatayım. Hasretin, hasretin, deli gibi hasretin. Öyle.
Aynen öyle.
Akşam Neslihan bana öyle söyledim. Yani bir çocuk oluyoruz. Yani ben bu istiyorum. Ben patates, yani et istiyorum patatesli.
Ya yürü git Allah'ını seversen. Ben neden sana öyle söyleyeyim? Ben normal dedim. Dedim ki ben çok düşündüm yarın ne yapalım diye. Patatesli et yemeği yapacağım ama et alman lazım dedim. Et biliyorsunuz biraz pahalı, uçuk fiyat. O yüzden yarım kilo alabildik. Yarım kilo da patates aldık. Öyle yani yemek yapacağım. <laughs>
Ne ya, yarım kilo, biz zaten yarım kilo yiyeceğiz.
Ya zaten bakın sulu yemek olunca yarım kilo yeterli oluyor.
Bunun şeyi çıkıyor bu arada. Ne diyorlar ona? Suyu çıkıyor. Et suyu. Hani biz kaynatırız, yahnisi çıkar ya. Bunun da o şekilde çıkacak. Yani lezzetli olacak yemeğimiz. Muhammed Emre uyudu tekrardan. Onu yatırdım.
Tekrardan?
Evet, tekrardan.
Yani?
Yani biz çoktan kalktık.
Ha, öğlendi.
Daha yeni kalkmadık. Şu anda akşam oldu neredeyse.
Akşam olmadım. Daha 5, 5, 5, 5, 5 oldu.
Neredeyse dedim. Neredeyse demek daha olmadı demek. Neredeyse olacak demek. Şimdi çocukları da bir göster. Çocuklar her zamanki gibi yeniden televizyon izliyorlar.
Daha yeni geldiler onlar da.
Yukarıda oynuyorlardı.
Yukarıdan oynuyorlardı ama bilmiyorum ne tutuyorum ama aşağıda o ses geliyor.
Yukarıda balkonda bisiklet vardı. Bisikletle oynuyorlardı. Firuze ile Fatma. Ondan sonra aşağıya geldiler. Şu anda çizgi film izliyorlar.
Evet kızlarım. Ne yapıyorlar? Firozari. Nasıl bakıyorum ya? Bakın. Tamam, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben gidiyorum. Bay bay. Bunlar hiç konuşmuyorlar.
Konuşmuyorlar. Televizyon bakarken yok yani.
Yani çok alttan izliyorum bence.
Konuşmayı unutuyorlar. Çok kalpten izliyorlar Rana. O yüzden ben onlara diyorum ki televizyonu bırakın, oynayın, oyuncakla oynayın, okuyun, kitap açın, okuyun. Şu an elektrik gitti.
Haydi kutlu olsun. Şimdi dışarı geldikler. <laughs> Dur bir dakika.
Evet.
Evet, bu arada bu ben yaptım elektrikli bir şey. Ben her zaman söyleyeceğim bunu. Yani bunu böyle yapıyoruz. Ondan sonra elektrik geliyoruz. Merhaba çocuklar. Merhaba. Hala konuşmuyorlar ya.
Yok, çocuklar konuşmayı unuttu bence.
Merhaba. Firoza. Merhaba. İdhar dekho. Bugün Firoza böyle giydiler. Bunlar böyle giydiler. Merhaba, sana da merhaba ya. Bu konuştum ya biraz. Sana da Firoza. Firoza biraz kızgın bence. Tamam o zaman sen bunu yap. O zaman belki elektrik gitti, Muhammed Emre de uyanacak. Çünkü çok sıcak o yüzden. Tamam.
Evet, şu anda yemeğimi yapacağım. Bu arada bunu bana Rana Anneler Günü hediyesi aldı. Size gösteremedim, kusura bakmayın. Aklımdan çıkmış, unutmuşum. Bu düdüklü tencere, benim düdüklü tencerem yoktu. O yüzden sürekli ya komşumdan ya da Skina yengeden istiyordum. O yüzden kendisi bana hediye aldı. Çok çok teşekkürler Rana. Rana şu anda bunu söylediğimi bilmiyor. Kendisi dışarıya gitti. Bence gelince çok çok sevinecek. Şimdi burada etimiz var.
İlk önce etimizi, ondan sonra domates, soğan, bir de zencefil ve sarımsağımı atacağım. O şekilde düdüklü tencerede yapacağım yemeğimi. Daha sonra suyum kuruduğunda içine, bu da soğan görüyorsunuz. Toplamda 4 tane soğan var içerisinde. Böyle güzel bir sulu yemek yapmak istiyorum gerçekten de. Şimdi domates ve sivri biber. Ve burada da baharatlarım var ama baharatları daha sonra kavururken yapacağım. İçine atacağım ve kavuracağım. Evet. Şimdi birazcık da su ekleyeceğim içine. Ondan sonra inşallah düdüklü tenceremizi kapatacağız ve toplamda 10 dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi görüyorsunuz gerçekten de düdüklü tencerem çok güzel bir şekilde bugün çalıştı, kendini gösterdi. Tekrardan teşekkür ederim. Benim için çok çok kolaylık oldu. Şimdi açacağım inşallah. Bu arada tencerenin tam hali bu şekilde. Açacağım ve bakacağım etler yumuşamış mı diye. Evet, şu anda bunları kavuruyoruz. Suyumuz kurudu. Hemen içine sıvı yağ atıyorum. Dası açamıyorum. Sıvı yağdan sonra böyle acı ve baharatlarımı atıyorum. Tuzu önceden eklemiştim. Burada bir kaşık böyle kırmızı biber, ondan sonra zerdeçal, bir de böyle kişniş tozu. Maşallah görüyorsunuz patateslerimizi bir de etlerimizi kavurduk. Şimdi içine yeterli kadar su döküyorum. Bu kadar su yeterli. Şimdi de pişmesini bekleyeceğim inşallah. Tadına baktım, çok çok lezzetli olmuş. Elimize sağlık gerçekten de. Maşallah görüyorsunuz yemeğimiz pişti gerçekten de çok güzel. Tadına da baktım, harika. Şimdi üstüne maydanozlarımızı atacağız ve yemeğimiz oldu. Bugün istiyorum ki böyle pide gibi ekmek aldırayım dışarıdan. Pide gibi istiyorum ki ekmek alayım dışarıdan gerçekten de. İnşallah aldıracağım bu arada. Dükkana falan gideceğiz. Ondan sonra yeniden eve geleceğiz. Öyle yani. Mutfak çok dağınık bu arada şu anda, bakar mısınız? Ama halledeceğim hepsini.
Evet, hamdolsun mutfağım tertemiz oldu. Bütün bulaşıklarımı yıkadım, mutfak duvarlarımı temizledim. Ondan sonra ocağımı, bütün tezgahları, buralarını hepsini böyle sildim. Ondan sonra bunların da böyle tozunu aldım her şeyin. Bu arada baharat şeyimi de böyle altılı biliyorsunuz plastik baharat benim böyle kutularım vardı. Bunu da temizledim, yıkadım. Öyle yani hamdolsun şu anda buralarını temizledim ve çok rahatladım. Fakat su gelmiyor. O yüzden hortum dışarıdan böyle hortumu aldım. Büyük bir hortum almıştık biz su gittiği için. Hani hortumla kullanırım diye. O yüzden şu anda hortumu buraya koydum. Buradan su alabiliyorum rahatça. Onlarla zaten hortumla beraber hepsini hallettim. Evet, şu anda ben Muhammed Emre'yi uyuttum. Uyuyor ve Pakistan inanın bana çok sıcak, yani yanıyoruz. Şu anda bile pervane tüm hızıyla çalışıyor ama sıcak hava veriyor sanki gerçekten de yani. Ne yapacağımızı bilemedik ya. Allah yardımcımız olsun. Muhammed Emre'yi de zor uyuttum bu arada. Bayağı bir ağlıyordu. Şımarıklık yapıyordu. Bilmiyorum sıcaktan mı. Banyo falan yaptırdım onu aslında ama yine de banyodan sonra inanın bana o kadar sıcak oluyor ki banyodan geldiğinizden bile böyle ter içinde kalıyorsunuz. Yani çok sıcak, çok nemli Pakistan. Allah yardımcımız olsun. Çocuklar da bu arada yukarıda biraz oynamaya gittiler. Ben de burada işlerim var, onları halledeceğim. Hamur yoğuracağım. Ondan sonra buralarına bir yeniden süpürge atacağım. Buralarına da. Öyle yani. Maşallah görüyorsunuz yukarıdan mercimek yemeği, bir de böyle pirinç pilavı geldi. Teşekkür ederiz Rabia yenge. Rabia yenge özellikle de mercimek yemeğini ve pilavı çok güzel yapar. Bütün pilavları daha lezzetli yapar. O yüzden Skina yenge gibi birisi pilav yapsa da onu çağırır. Yani o da böyle şef gibi bir şey gerçekten. Evet, şu anda ben çocuklarla beraber dükkana gidiyorum. Dükkandan alınacak bazı şeyler var. Onlar ne diye sorarsanız benim kırmızı biberim bitti. Onu alacağım. Ondan sonra zerdeçalım bitti. Onu almam lazım. Bir de çocuklara birkaç abur cubur. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz. Bu arada dışarısı da çok bayağı bir çok sıcak yani. Hiç yani çok nem hava.
50 रुपये लेनी है।
हाँ जी, 50 रुपये की लाल मिर्चें। ये मिर्चें बहुत अच्छी है, तेज है ना,
नहीं, थोड़ी डालनी है, पर ज़्यादा नहीं डालनी, तो बहुत तेज़ हो जानी।
थोड़ी डालते हैं हम। और हल्दी भी अच्छी है आपकी।
हाँ, हल्दी भी है, वो भी ठीक है, दे दो।
दे दो 50 रुपये की, वो भी दे दे।
Bakın burada bu arada bir sürü oyuncaklar var çocuklar için. Daha önce göstermiş miydim? Lay's, çikolatalar, ondan sonra kek, daha bir sürü sakız, meyve suyu. Bakın.
बालू वाला, बालू वाला।
Şimdi zerdeçal da alacağım. Çünkü buranın zerdeçalları çok güzel oluyor gerçekten de.
कर रहे हो? रख दो, रख दो, रख दो, मैं बहुत मारूंगा मैं।
Bir de acı biberi çok güzel ve şey oluyor, kullanışlı.
मम्मा को कहूँगा फिर, मम्मा को बता दूंगा, बता दूंगा, रख दो उधर।
Yani yemeğe lezzet katıyor. O yüzden alıyorum.
हैं, रख दो, मम्मा को बता दूंगा फिर। हैं,
Bu arada bu abimiz gelinine bakıyor.
बता दूं।
Gelinin ne diyorlar ona?
चेक
Kayınbabası. Eşi öldü, oğlu öldü yani adamın.
इधर रखो ना, इधर
Toplamda 2 yıl falan oldu. Ondan sonra torunlarına bakıyor. Bu dükkanı da zaten oğlu öldükten sonra açtı.
आँख में जाएगी।
Yani buradan para kazanabilmek için, evlatlarına bakabilmek için. Çünkü kendisi de yaşlı. Ve gerçekten de bu dükkanı açması çok işe yaradı yani abimizin. Rabbim ona bol kazançlar versin. Çünkü öksüz çocuklara bakıyorlar yani nereden baksanız babası yok çocukların. Öyle diyeyim. Annesi var tabii ki de. O yüzden öksüz dedim ama kusura bakmayın yani babaları yok. Ama baba da arkada bir dağ gibidir gerçekten. Hem anne hem baba.
Mama
Rabbim anne ve babalarımıza uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin inşallah. Evet, bugünkü videomuzu umarım hepiniz keyifle izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiğiniz için ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız güzel YouTube ailem, güzel kardeşlerim. İnşallah tekrardan yepyeni vloglarda görüşmek üzere. Eğer bizden istediğiniz başka videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.